Müşahede ettiğin Allah'ın cemali olduğunu nasıl anlar? Bir de kendisiyle gelip konuşanın mürşidi olup olmadığını nasıl anlar? Kafamdaki sorulardan kurtulup yürümek istiyorum. Hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun. Müşahede ettiğinin Allah'ın cemali olup olmadığını nasıl anlar? Bu Allah'ın cemali. Bu başka bir şeye benzemez. Kul bunu anlamaz mı? Allah tecelli ediyor, ben senin Rabbinim diyor. Alemlerin Rabbiyim diyor. Ve bütün gönlü zaten bunu kabul etmiştir. Zaten o ona hazırdır. Allah ona hazırlamış. Orada herhangi bir şüphe, herhangi bir tereddüt olmaz. Bununla beraber kendisiyle konuştuğunun mürşidi olup olmadığını nasıl anlar? Bunu kendi gönlüyle anlar. Gönül bunu biliyor. Daha doğrusu yani Allah'ın nefettiği ruh onu biliyor. Yani bir çocuk anasını tanımaz mı? Bilmez mi? Onu görmese bile onun kokusunu hisseder. Böyle yani. Onun için gönül onu bilir. Her iki halde de gönül mutlaka hakkı hakikati biliyordur. Orada herhangi bir vesvese, herhangi bir şüphe olmaz. Rahat olması gerekir. Evet.